Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere skinlerdeki overpay'lerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunun ayrıca hani bıçaklardaki ve eldivenlerdeki durumlarından da ufakça bahsedeceğim. Ama kısacası ana konumuz overpay nedir? Nelerden overpay alabiliriz? Nelerden alamayız? En büyük konularımızdan bir tanesi bu olacak. Ve bunun için detaylı olarak güzelce inceleme yapacağız. Ama videoya geçmeden önce videonun sponsoru olan SkinsMonkey video sponsor oldukları için çok teşekkür ederim. Bildiğiniz üzere SkinsMonkey Global Trading dünyasındaki en güvenilir sitelerden bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda 5 dolarlık bir bonus elde edebilirsiniz. Onun dışında bana bu kadar bonus yetmedi dersiniz, daha fazla bir şey var mı diye %30 yerine 35'lik yani ekstradan %5 alabileceğiniz LEGOCAN kodumuzdan mevcut. Böylece nakit yüklemenizde ekstradan ufak da olsa bir bonus alabilirsiniz. Ayrıca freebies kısmı da var. Günlük, haftalık ve aylık çekilişleri de mevcut. Şimdi arkadaşlar overpay nedir dediğimiz gibi güzel bir konumuz. Bunun dışında Discord sunucumuza hala da katılmadıysanız katılabilirsiniz. Her gün bolca çekiliş yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Güzel sohbet muhabbet oluyor. Hem de sorularınız olursa genellikle bana daha hızlı iletebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar overpay bildiğiniz üzere kelime anlamıyla normal bir şeyi daha fazla bir ücret ödemektir. Peki biz normal bir skin'e neden daha fazla ücret ödeyebiliyoruz? Ne gibi sorumluluklar ve önemlilikler bizim için taşıyor? En önemli birinci olay arkadaşlar üstündeki stickerlar ve ikincisi skinden öte eldiven ve bıçak kısmına getiren en önemli noktamız ise kesinlikle ve kesinlikle buradaki float değerlerimiz. 3 ise belli başlı patternlar ve phase'ler diyebiliriz. Şimdi mesela örnek verelim. En baştan başlayalım. Skinlerdeki overpay'ler yani sticker overpay'leri. Sticker overpay'leri arkadaşlar kağıt üstünde çok basit durabilir. Mesela siz gelip diyebilirsiniz ki aa benim silahımın üstünde 25 liralık 4 tane çıkartma var, ben bundan para kazanabilirim. Ama bizim burada baktığımız en önemli noktalardan bir tanesi şu arkadaşlar. Skin'in craftlık olup olmaması. Yani oyun içerisinde güzel durup durmaması. Mesela burada benim iki tane P250'm var. Çok güzel bir örnek olacağını düşündüğüm için bunu burada seçtim. Buradaki P250'min üstünde Boston 2018'den totalde 4 adet farklı takımlardan olan farklı ve birbiriyle alakasız oyuncular var. Ve onun içine bunu gösterdiğim zaman farklı farklı renklerde çok da güzel durmayan bir şey oluyor. Yani bunu alabileceğim bir overpay yok. Çünkü bunun alabilecek bir satıcısı da yok. Olay tamamen elinizdeki itemin satıcısının olup olmamasına değiyor. Öte yandan bir tane daha P250 Valance'ım var. Gene görevde kullanılmış ve bunun üstünde 3 tane Team Liquid'den sticker var. Bir tanesi Columbus 2016, iki tanesi Atlanta 2017. Bu yetmediyse örnek, yani bunun daha rahat bir şekilde pazarlanabileceğini söyleyebilirim. Yani ilk bakmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi stickerlardı ki şey bu.
Craft oranı var mı? Yani bu ürün sizce oyun içinde güzel mi ve uyumlu mu? İlla takım stickerları, illa oyuncu imzaları olacak denilen bir şey yok. Mesela daha kombolar da var. Benim mesela çok severek kullandığım bir adet AWP'm var. Craft gene dediğim gibi. Device'ın buradaki en önemli noktalardan bir tanesi gene Device'ın buradaki sticker'ının güzel olması ve aynı yıldan kalan çıkartmalarla olması. Hepsinin Columbus 2016'dan olup hepsinin parlak olması oyun içinde çok güzel durmasını sağlıyor ve ekstra benim bundan bir overpay almamı sağlayabiliyor. Bir de belli başlı durumlar var arkadaşlar. İtemler belli başlı durumdan sonra çok pahalılaşmışsa üstünde olabilecek çıkartmalarda çok fazla overpay ödemiyorsunuz. Bu da en önemli noktalardan bir tanesi. Ek olarak devam etmek gerekirse çıkartmanın kazınıp kazınmadığı da çok önemli. Eğer çıkartma yüzde birazcık bile kazınmışsa, yüzdelik vermek çok saçma olacaktı. Birazcık bile kazınmışsa arkadaşlar, tek tık bile kazanmışsa ondan overpay almanız neredeyse imkansız oluyor. Tüm çıkartmalarınız %100 kazınmamış olmalı ve craft kuralına genellikle uymalıdır. Rastgele olmamasından iyidir. Mesela benim burada bir tane daha famasım var. Yine rastgele bir sürü takımdan oyuncular var. Bir şey eder mi? Etmez. Mesela benim burada bir adet Kum Fırtınam var. Rastgele gelen takımlar, logolar var. Bir şey eder mi? Etmez. A diyeceksin ki abi bunlar şöyle böyle. Önemi yok. Hiçbir önemi yok. Bunun dışında arkadaşlar en önemli noktalardan bir tanesi de şu. Bunu başka bir videoda anlatacağım eğer isterseniz. Stickerların hangi nerede duruşu. Belli başlı prime lokasyonları vardır. AWP için her zaman scope'taki sticker en önemli sticker'dır. AK-47'deki için wood dediğimiz, yani şu bölgenin üstündeki ilk birinci slotun sticker'ı çok önemlidir. Onun dışında belli başlı skinlerde gene önemli olan belli başlı noktalar var. Mesela P90'da çok büyük duran bir sticker kısmı var. Oradaki sticker daha önemlidir. M4A4'te şarjörün üstündeki en önemli noktalardan bir tanesidir. Aynı zamanda handle'ın üstündeki. Ama onun dışında arkadakini kimse umursamaz. Pistollerde mesela tutulan yerdeki olan stickerların hiçbir zaman önemi yoktur. Eğer bu konu hakkında daha ayrıntılı bir şeye bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Mesela elimde çok güzel bir Craft Glock var. Neden bu Craft bir Glock? Hem iki tane Navi'mden var. Kalanların hepsi solo, hepsi Stockholm 2021 döneminden ve hepsi Navi ile alakalı. Bu ne demek oluyor? Oyun içine gittiğim zaman aslında craft ve güzel duruyor. Pahalı skinlerde overpay alınmaz demiştik, hatırlarsınız. Mesela elimde benim 1000 liralık bir Neo Noir'im var. 4 tane holo var ve bunlar tabiri caizse hem çok çok sevilen hololar değil, hem de bunun ne kadar pürüzsüz Miami holo pahalı olmasına rağmen çok önemi olan bir holo da değil. Ve benim bundan bir overpay beklemem neredeyse imkansız. Neden? Zaten bu civarda satılan çoğu Neo Noir'ın üstünde çok güzel çıkartmalar var ve daha iyi craftlar mevcut. Yine burada bir adet AK-47 çöl isyancım var.
Zaten pahalı bir skin, zaten likit olmayan bir skin ki likit skinler hakkında da başka bir videoda konuşuruz. Virtus Pro Boston 2018 var. 3 tane çok güzel sticker var. Bunu overpay alır mıyım? Almamam gerekiyor. Hani veren varsa da almamam gerekiyor. Ya da benim bir tane mesela silahım var. Siyah Lotus 20 liralık, çok ucuz. Üstünde 2 tane Stockholm 2021'in var. Veya buradaki Galilar Smokin'in var. Gene Hunter Holo var. Bunlardan bir şey alır mıyım? Bunlardan bir şey almam da çok zor. Çünkü ucuz itemlerde çok pahalı stickerlar olduğu zaman çok büyük paralar etmiyor. Zaten Katowice 2014 overpay'leri hakkında herhalde ayrı bir video yaparım ama çok ufak da burada bahsederim. Hani bununla zaten 35 liralık bir item olduğu için benim bundan alabileceğim overpay'in miktarı çok çok yüksek değil. Ayrıca stickerların fiyatının şurada 43 lira olması sizin silahınıza 43 lira değer katmıyor. Genellikle craft'tan craft'a göre %5, 10, 15 gibi bir değer katabiliyor. Yani aslında buradaki 4x4 olsaydı buradaki benim ekstradan eklenecek miktarım herhalde ne kadar olurdu? 10-20 lira fazla ne olurdu? Tamamen 4 sticker olsaydı. En çok iyimser rakamlar söylüyorum. Bunu da bilin. Onun dışında devam edelim dikkat edebileceğimiz yerlerden bir tanesine. Gene burada Vini Holo Stockholm 2021'lik bir şam çeliğim var. Üstüne 40 liralık sticker var. Bunu overpay alır mıyım? Almam. Çünkü dediğim gibi bir craft niteliği yok. Alsam dahi bir şekilde maksimum pazar fiyatını 1 lira üstüne 2 lira üstüne koyarsınız. O da anca öyle gider. Hani sticker olması için olmasına gerek yok. Belli başlı itemleriniz daha güzel olabilir. Belli başlı itemleriniz daha çirkin olabilir. Mesela benim burada moderatörüm Tarık'ın profilinde birkaç tane gene örnek verebileceğim skin var. USPS çok güzel bir craft. Kesinlikle çok güzel bir craft. Neden? Ucuz bir skin olmasına rağmen Jaxi Holo, gene 3 tane G2 Esports Holo'muz mevcut. Güzel bir craft mı? Evet. Overpay alır mı? Alır ama deli dehşet bir overpay alır mı? Almaz. Neden? Ucuz bir item. En önemli noktası bu. Eğer bu 1000-2000 liralık bir USPS olsaydı daha dikkat çekerdi. Dediğim gibi çok çok ince bir kararı var. Çok çok ince bir çizgisi var ve bu ince çizgiyi bulmanız çok önemli. Mesela burada bir adet yakıt enjektörümüz var. Bundan ekstradan bir overpay almanıza gerek yok. Alamazsınız, vermezler. 5000 liralık bir iteminiz varsa arkadaşlar, üstü 1000 liralık çıkartma varsa ve dünyanın en mükemmel craft'ı değilse gene size overpay vermezler. İtemlerinin ücretiyle stickerlardan alabileceğiniz overpay'lerin belli bir aralığı var. Ve bu çok ince bir çizgi ve bunu ala ala sata sata öğreneceksiniz ne yazık ki. Bu birebir şöyle eder böyle eder. Ben sizlere olabildiğince örnek göstermeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi bu en zor noktalardan bir tanesi. Şimdi güzel sevdiğimiz noktalardan bir tanesine gidelim mesela. Gene burada pahalı bir skin üstünde Eternal Fire Holo var. Bundan neden alabilirsiniz? Hem holo pahalı bir holo, hem skin dünyanın en pahalı skin değil, hem skinle kendisinin craft uyumu mevcut. Ve bu özellikle de 4x olsaydı yüksek ihtimalle 300 liradan hesap edersek şeylerinin bunu nakit fiyatına çok rahat bir şekilde güzelce %15-20 etkileyebileceğini kolaylıkla söyleyebilirdim. Tabii ki de bazılarımız daha pahalıya satabilir, daha pahalıya alabilirler ama durumdan duruma göre bu değişebilir. İtemden iteme göre değişebilir. Şimdi arkadaşlar bahsettiğimiz ikinci kısma gelelim. Stickerların dışında overpay'leri. İkinci kısmımız ne demiştik?
<clears throat> Float demiştik. Şimdi bunu eldivenlerden en güzel örneği verebileceğimi düşünüyorum. Eldivenlerde çünkü float cap çok önemli olan bir şeydir ve çok fazla değişir. Şimdi klasik beğenilen Pandora'nın eldivenlerine girmeyelim. Daha böyle uygun fiyatlı insanların alabildiği bir eldivene girmek istiyorum. Çünkü buradaki durum çok çok farklı olabilir. Buff 163'teyim. Burada olmamın sebebi tamamen ve tamamen arkadaşlar çok rahat daha gösterebileceğimi umduğumdan. Sports Gloves Nox denilen bir skin'i tamamen rastgele seçtim bu video için. Şimdi field test'teki ana durum nedir? Zaten 0.3 civarında eldivenleri bulduğunuz zaman eldivenlerin float cap'i çok yukarıda olduğu için, yani genellikle çok fazla giyilmiş gibi durdukları için eldivenler çok fazla düşük float'ta bulamazsınız. Ama diyelim ki sizin elinizde Sports Glove Nox var. 0.150 float'ta. Bu ne demek? Bu hala da field tested demek. Ama 0.36 da field tested oluyor. Şimdi buradaki en önemli sitemiz kesinlikle ve kesinlikle Buff 163 arkadaşlar. Buff 163 dışında float cap farkını çoğu sitede anlamazsınız. Face cap farkını da çoğu yerde anlamazsınız. Buff 163'ü siz trading'de bir boklar başarmak istiyorsanız kullanmak zorundasınız. Kaçışınız yok. Şimdi bakıyorum, iniyorum, iniyorum aşağı. Fark ettiğiniz üzere sürekli üçlü floatlardayım. Üçlü floatlardayım. Buradan gidiyorum arkadaşlar. Şimdi float range'ini düşüreceğim. Normalde 1900 yuan'da görünen bir skin. Bir eldiven. Şimdi buradan sadece 2'ye düşürelim. 2'ye düşürüm ne oldu? 1800-1900 aralığından 2000'e çıktı. Şimdi birazcık daha düşürelim. 2200'e çıktı. Hala daha field tested'dayız bu arada. Bunu unutmayın. Birazcık daha düşürelim. Burada 2800'e kadar geldi. Neden arkadaşlar? Eldivenler. En güzel örnek eldivenlerden verildiği için eldivenlerden veriyorum. Eldivenlerde fabrikadan yeni çıkmış ve minimal wear, yani az aşınmış, her zaman en nadide olan parçalardır ve her zaman en pahalılarıdır. Ya her zaman en pahalılarıdır da normal bir görevde kullanılmış eskimiş ile arasında çok büyük bir fiyat farkı vardır. Çoğu eldiven için konuşuyorum. Özellikle de böyle renkli olan eldivenler için veya çok sevilen eldivenler için. Bu yüzden de Field Tested, Well Worn, Battle Scarred gibi skinlerde, Battle Scarred'ı çok saymayın. Field Tested ve Well Worn'da düşük float bulursanız %100 ekstra overpay vardır. Ve bu en iyi overpay'i de %100 Buff 163'ten alırsınız ve en iyi fiyat klasmanını da buradan alırsınız. Çünkü sürekli olarak itemler burada satıldığı için en iyi fikriniz bu olur. Float'u da açtığımızı düşünüyorum. Float çok önemli bir nokta. Siz gelirsiniz, iteminize bakarsınız. Ne kadar nadide veya nadide değil diye. Buradan gelirsiniz, float range'ine tıklarsınız. Diyelim ki sizde bu var. Field testi var, bakarsınız. A 0.18 ile 21 arasında benim eldivenim. Tamam, o zaman bu buff fiyatı doğru bir fiyat. Tabii ki de burada daha ayrıntılı bakarsınız bakmak isteyenler ama kısaca bu bilgiyi vermek çok önemli. Devam ediyorum. Dikkatinizi dağıtmayın, bende kalın. Son olarak bizim en önemli noktalarımızdan bir tanesi arkadaşlar phase'ler veya pattern'lar. Şimdi pattern'lardan bir örnek vereceğim. Klasik, çok hepinizin seveceği skinlerden vermek istiyorum. Buraya gelip Doppler yazacağız ve buradaki herhangi bir M9 Bayonet Doppler'dan bakabiliriz. Fabrikadan yeni çıkmış bakacağım. Doppler'lar için en önemli olan şey Factory New olması. Minimal Wear'lar satılmıyor. Çok zor satılması. Doppler'ın gene en önemli iki şeyi var arkadaşlar. Bir, phase'leri, iki, float'ları. Float'lardaki en önemli olan şey şu. M9 Bayonet için konuşuyorum. Şimdi siz kameramı birazcık aşağı indireyim. Şurada tutulan handle kısmının yukarısındaki parmak sokma kısmı ve şuradaki kesiklerin oradaki kalite float'tan anlaşılabiliyor arkadaşlar. 0.00 olanla 0.00 olan arasında belli bir fark var ve bunu çok sağlam traderlar anlayabiliyor. Görünüşte anlaşılabiliyor. Onun dışında zaten buradaki fiyat farkını göreceksiniz. Şimdi phase'lerden bahsetmeyeceğim. Doppler phase'leri, Case Hardened'lar falan filan teker teker gitmeyeceğiz. Ama burada görüyoruz ki klasik bir phase 1 veya phase 3 7000 ila 7100 yuan arasında gidiyor. Peki biz buradan farklı bir phase'e geçirdiğimiz zaman, phase 2'ye geçtiğimiz zaman ne oldu? 8300'e çıktı. Ne oldu? Phase 4'e geçirdiğimiz zaman 8900'e çıktı. Ne oldu? Değiştirelim. Ruby'ye çıktığımız zaman arkadaşlar 80.500'e çıktı. Bir an için gözümü inanamadım. Safir'e çıktığımız zaman 112.000 yuan'a çıktı. 7000 yuanlık bir skinden bahsediyorum. Black Pearl'e çıktığım zaman 400.000 mi bu, 40.000 mi? 40.000'dir diye düşünüyorum. 40.000'dir diye düşünüyorum. 40.000'dir yüksek ihtimalle. Çok <laughs> anlamıyorum bazen numaralardan, gözüm çok almıyor. 40.000 40.000 bu. Ve sadece dümdüz bir Phase 1'den 7000 yuanlık olan bir bıçak 111.000'e kadar çıkabiliyor. Ve bu sadece tek bir örnek. Bu çok net bir örnek. Tabii ki de her bıçakta, her itemde olmuyorlar arkadaşlar. Ama elinizde bir bıçak var veya elinizde bir bıçak satacaksınız. Bir bıçak tradeleyeceksiniz. Doğru mu yanlış mı diye. Girin Buff 163'e bakın. Zararı yok. Hepsini ben size ne yazık ki teker teker öğretemem. Veya siz sorun, siz sorun cevaplayın dediğim zaman sorular bitmeyecek. Şimdi gene çok basit bir örnekten gidelim. Pattern örneğinden geçelim. Case Hardened yazmak zorundayız arkadaşlar. Neden Case Hardened yazacağım? En iyi örnek Case Hardened'da çıkıyor. Çünkü hepimizin bildiği skinlerden çok güzel örnek yapabiliyoruz. Şimdi burada belli başlı arkadaşlar paint seed'lerimiz var. Ünlü olan paint seed'lerimiz var. Şimdi siz burada Buff'ta Tier 1, Tier 2 olarak göreceksiniz. Çoğu skin için. Böyle çok popüler skinler için. Ama normalde Tier 1 nedir? 661 Scar pattern'dır. Nedir? 179'dur, 670'tir, 168'dir, 555'tir. Bunlar belli başlı tier'lar. Şimdi elinizde bir adet Case Hardened var. Tier kaç bilmiyorsunuz. Normalde zaten buff veriyor sizlere bunu veya sizin kullandığınız herhangi bir uzantı varsa, benim burada kullandığım gibi Steam Inventory olsun, CS Float, Market Checker tarzındaki şeyler olsun. Bunlar normalde yardımcı oluyor sizlere ama diyelim ki bilmiyorsunuz. Gelin buff'a bakın. Neymiş? Mesela Tier 4'ler arkadaşlar 1700 yuan'da satılırken Tier 3'e geçtiğimiz zaman burada ufak bir 40-50 yuanlık bir yükseliş görüyoruz. Tier 2'lere geçiyoruz arkadaşlar. Burada 2700 yuanlara kadar çıktık. Tier 1'i göstereceğim. Ananın amı diyeceksiniz bana. Tier 1'e çıktığımız zaman 10.000 yuana kadar başlıyoruz ve buradaki Tier 1'lerin en ince noktası sadece Tier 1 olduğu için değil. Buradaki her numaranın arasında bir fark var arkadaşlar. Buradaki her numaranın arasında fark var. 661 Scar pattern. En bilindik pattern'dır arkadaşlar. 661. 42.000 yuan. Tier 1 mi? Tier 1. Çok güzel daha bir örnek vereyim. Buradaki sizin 828'e Tier 1 mi? Tier 1. Arasında 20.000 yuan fark var. Bilmeniz gereken önemli nokta bu. Elinizdeki skin'i tanıyın. Yeni aldıysanız da sonradan aldıysanız da tanıyın. Gelecekte her zaman ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Bu overpay mevzusu birçok kişinin kazıklandığı, birçok kişinin anlam veremediği bir mevzu. Kato 14 stickerları için ayrı ufak bir rehber hazırlamayı düşünüyorum. Ama umarım video hoşunuza gitmiştir. Bol bol overpay nedir, nasıldır her şeyini verdim. KSR'ın paint seedlerinden tutun da Doppler phase'lerinden, floatlarından, stickerlarına kadar dikkatli izleyin arkadaşlar. Anlamadığınız nokta olursa videoda açık bıraktığımı düşünmüyorum. Sorabilirsiniz. Discord sunucuma da katılabilirsiniz. Ama videoda açık bıraktığımı düşünmüyorum dediğim gibi. Seve seve izleyin. Umarım güzel bir rehber olmuştur sizler için de. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.